Kapıya at nalı asıp kendini korunaklı sananlar. Bu ülkede bazı evlerin kapısına bakıyorsun. At nalı var, yanında sarımsak, tokmakta kırmızı kurdele, eşiğe de tuz poşeti bırakılmış. Bu kapıyı gören sanır ki ev değil, ortaçağ büyücü kulübesi. Abla, abi, bu kadar malzemeyle ev mi korunur, yoksa kebap mı marine edilir? At nalı, sarımsak, kurdele, tuz torbası. Sanki cin gelirse önce soğan kokusundan bayılacak, sonra nalı görünce geri kaçacak. Peki bütün bunların arasında Allah nerede? Hani diyordunuz ya Allah korur. Demek ki Allah korur ama nal tedbir alır kafasına geçtiniz. Kur'an'da Bakara suresi yüz altıncı ayette Rabbimiz diyor ki, Allah dilemedikçe kimse sana ne zarar verebilir ne de fayda. Şimdi soruyorum, sizin kapıyı kim koruyor? Rabbin mi? Yoksa kapıya asılmış mangal malzemeleri mi? Yorumlara yaz. Kapına Allah'ı mı yazarsın, yoksa nalı mı asarsın?